Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma tevfik illa billah aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. kırk ikinci soru. Birden fazla evliliğin dini hükmü nedir? Şimdi Nisa üç suresi üçüncü ayette birden fazla evlenme hususunda adaletin tatbiki hususu anlatılıyor. Ama bu da iki kısma ayrılıyor. Birincisi zahiri kısım, ikincisi de kalple alakalı olan batini kısım. Yani ev, e, birden fazla evlilik. Şimdi evvela burada e, birden fazla evlilikte ruhsat vardır. Tavsiye edilen bir şey değildir. Bunu yanlış anlamayalım. Mesela e, Hristiyanlıkta kilise nikahı diye galiba bir nikah var. Yani Katolik nikahı galiba diyorlar buna. Katı katı şeyler vardır. Yani onların e, dininde bir şey emredilmiş, onun dışında hiçbir şeye ruhsat vermiyor. İslamiyet böyle değildir. İslamiyet'te zaten içtihat meselelerinde anlatacağız. Ee, insanlar daraldığı zaman onlara bir fetva verir. Domuz eti haramken bile ölmeyecek derecede domuz etinden yemek helal durumuna dönüşür. Yani İslamiyet'te ruhsatlar vardır. İnsanın mesela başına öyle şeyler gelir ki, mesela bu durumda da diyelim evlendin, ben örnek veriyorum, bir çocuğun olmuyor. Peki sana çocuğun da olmasını istiyorsan ne yapacaksın? Zinaya mı yöneleceksin? İslamiyet zinayı yasaklamış. Ama işte bu gibi durumlarda e, Hristiyanlıkta ruhsat yokken İslamiyet sana ruhsatı veriyor. Ama bunun da şartları vardır. Nisa suresinin üçüncü ayetinde birden fazla evlenme hususunda e, adalet şarttır. Bu adalette iki kısma ayırıyoruz. Birincisi zahiri adalet, ikincisi de kalbin sevgisi olan adalet. Şimdi zahiri adaleti bir kere yapman lazım. Eğer böyle bir duruma düşersen, yani e, birden fazla evlenme hususunda işte hocalara danıştın, fetvasını aldın, bu ruhsat var. Böyle bir şeyde de iki kısımlar var. Zahiri adaleti bir kere yapman lazım. İki evlilik, üç evlilik gibi durumlarda. Peki zahiri adalet nedir? Yiyecekte, yiyecekte, meskende ve gece ilişkilerinde, yani bedenin zahiri olarak e, olan her şeyinde eşler arasında bir adalet olması lazım. Gece ilişkilerinde bile, gece yatmalarında bile her şeyde adalet olması lazım. Peki e, Yani kalbi adalet nasıl olacak? Burası önemli. Yani zahirde tamam yiyecekte, giyecekte, meskende adaleti sağladın. Ee, söz ve fiillerinde bile sağladın yani. Söz derken ama kalbin sevgisi nasıl olacak? Bu kalbin sevgisi, çünkü kalp insanın elinde olmayan bir şey. Bazısını fazla sevebilir, bazısını az sevebilir. Kalple ilgili olan e, sevgi hususunda bunda adalet sağlayabilmek için e, insan zorlanır. Bu kişinin elinde değildir. Çünkü Nisa yüz yirmi dokuzuncu ayette bunun mümkün olmayacağını, fakat bu konuda yapılacak hatalarda Allah'ın affedeceğine işaret vardır. Ancak bu affedilmede Nisa suresi dokuzuncu ayette olan şart iledir. Yani bakın bunları bir araya topladım. Tamam, böyle bir duruma düştün. Zahiri meselelere dikkat ettin. Adaletsizlik yapmadın. Kalple olan mesele insan elinde olmadığı için Nisa yüz yirmi dokuzuncu ayette bu insanın elinde olmayacağını söylüyor ama e, yani bu konuda bir hata edersen, yani kalp hususunda adaleti sağlayamazsan otomatik olarak Allah'ın affedeceğine de işaret vardır. Yani Nisa suresi dokuzuncu ayette de e, bir şart vardır. O şart ile bu affın gerçekleşeceği söyleniyor. Bunun için bu ayetleri araştırmak lazım. Kısacası birden fazla evlilik ihtiyaç hasıl olduğu zaman zahiri adaleti tatbik şartıyla mümkündür. Ama kalp sevgisiyle alakalı olan adaletten dolayı yapılan hatalarda şartlarını gerçekleştirmemiz halinde Cenab-ı Allah affedeceğini söylüyor. kırk üç. Müslümanım ama şeriat istemiyorum diyenin hali ne olur? El cevap kafir olur. Çünkü bakın insanlar şeriatı farklı bir şey zannediyor. Şeriat demek Allah'ın kanunları demek. Allah'ın kanunları her yerde caridir. Cari olması lazımdır. Osmanlı'da zaten bunun için savaşmıştır. İlahi kelimetullah için. Ayetlerde bunun emri var. Vettekû fitneten lâ tus e, ayette fitnenin kökü kazanınca, Türkçesini söyleyeyim. Fitnenin kökü kazanıncaya kadar e, hatta la teküne fitnetün. Fitnetin kökü kazanıncaya kadar vakatiluhum hatta la teküne fitnetün ve yekünet dinu lillah. Din Allah'ın oluncaya kadar savaşın diyor. Mücadele edin diyor.
Yani şeriat Allah'ın kanunlarıdır. Bu kanunlar her yerde cari olması lazımdır. Yani sadece insanın şahsında değil, devlette de olması lazımdır. Şimdi bir insan ben Müslümanım diyor ama şeriat istemiyorum diyor. E şeriat, İslamiyet aynı manadadır. Mesela şeriat, İslam, din, namus bunlar hep aynı manadadır. Bunların aynı şey gibi, insan beşer gibi. İnsan neyse beşer odur, beşer neyse insan da odur. Ve bunlar da aynı derecededir. Yani bir insanın benim için namus da önemlidir gibi kelimeler söylemesinin bir manası yoktur. İşte benim için evvela namus önemli. Namusun namus manasında anlayacak olursa bu sefer farklı olur. İslamiyet olmadan zaten namusun da bir manası kalmaz. Ama namus hatırladığım kadarıyla sinek manasında Arapçada. Bu sinek manasında namus ne alakası? İslamiyet'in emirlerini getiren Hazreti Cebrail Aleyhisselam'ın bir diğer ismi de Namus Ekber'dir. Neden Namus Ekber denmiş? Çünkü büyük kanatlar olduğu için en büyük sinek manasında öyle isim verilmiş. Yani bu dinin bir ismi haline gelmiş Namus Ekber, namus kelimesi. E dolayısıyla bunun kelimelerin hepsi aynıdır zaten. Esas itibariyle hepsi birdir. Hepsinin temelinde Hazreti Allah vardır. Zaten o olmadı mı hiçbir şeyin de ehemmiyeti kalmaz zaten. Yani mesela vatan, vatan da mukaddestir ama İslamiyet olmadıktan sonra dünyanın tamamı bile hiçbir işe yaramaz. Dünyanın tamamı. Bunlar yani namus anladığımız şekilde namus, e, vatan, bunda, bayrak, bunların hepsinin mukaddes olması İslamiyet'ten dolayıdır. İslamiyet var diye bir insanın namusu değerlidir, bir insanın vatanı değerlidir, bir insanın bayrağı değerlidir. Ama İslamiyet'i kaldırdığımız zaman dünyada birbirleriyle mücadele eden insanlar haline gelmiş oluruz. kırk dört. Bazı insanlar da şeriat isterim ama diyor, din devlet işleri ayrı olsun. E bu da cahilce söylenilen bir sözdür. Şeriat Allah'ın kanunları demek. Laiklik ne demek? Din devlet işlerinin ayrı olması demek. Galiba Fransa'da çıkan bir e, kanunu almışız. Bir Müslüman bunları birbirine karıştırmaması lazım. Yani laik olan şeriatçı olmaz, şeriatçı olan da laik olamaz. Tamamen terstir ama cahilliğinden dolayı maalesef karıştırıyorlar. Yani laikliği kabul eden din ve devlet işleri ayrı olsun diyen bir insan dinden çıkar. Neden? Çünkü Allah'ın hükmü şahsi değildir. Mesela zinanın cezasının gerçekleştirilmesi için devlet lazım.
Zekatların alınıp taksim edilmesi için devlet lazım. İşte hırsızlığı fiilinin cezasının tatbik edilmesi için devlet lazım. Bunu ben şahsi olarak yapamam. Kol kesmeyi bir insan şahsi olarak yapamaz. Bir kanun, bir mahkeme lazım. Zaten öyle olsa, şahsi olarak yapılacak olsa herkes hakim, herkes ada, adalet dağıtmaya çalışır ki düzen, nizam kalmaz. Yani Allah'ın hükümlerinin devletin anayasası olması lazım. Öyle söyleyeyim. Zaten an, a, anlatacağız tekrar. Hazreti Allah'ın hükümleri içtimai ve maşeridir. Yani sosyaldir. Ferdi değildir. Hatta akaid kitaplarımızdan biri olan Ömer Nesefi'de devlet başkanlığının lüzumu ve görevleriyle alakalı şunlar yer almaktadır. Yani evvela şunu söyleyeyim. Müslüman bir toplulukta devlet başkanı yoksa bile o Müslüman topluluk o devlet başkanını başlarına geçirmesi lazım. Şart. Ama o devlet başkanının da vazifeleri var. Bunları söyleyeceğiz. Ömer Nesefi'de bu zaten alınmış. Ben oradan aldım. Devlet başkanının lüzumu ve görevleriyle alakalı şunlar yer alıyor. Orada der ki, Müslümanlar üzerine Allah'ın hükümlerinin yürütülmesi için, hudutların ikame edilmesi için, kalelerin tahkimi için, askerlerin teçhizi için, zekatları almak için, ganimetleri taksim etmek için, devlete isyan edenleri, hırsızlık yapanları, yol kesenleri kahretmek için ve cuma ve bayram namazlarını ikame etmek için, kullar arasında vaki olan çekişmeler ve hukuk üzerine kaim olan şehadetleri icra etmek için ve kendilerini evlendirecek velileri olmayan küçükleri evlendirmek için imam yani devlet başkanı Müslümanlar üzerine lazımdır. İşte vazifeleri de bunlar. Bunlar yapmak için Müslümanlar bir devlet başkanı Müslümanlara lazımdır. Bu imama yakışan, yani devlet başkanına yakışan gizli olmamak ve beklenilir de olmamaktır. Yani halk istediği zaman kendisiyle görüşebilecek. İmamlıkta masum olmak şart koşulmaz. Bakın bu imamlıkta masum olmak şart koşulmaz ve kendi zamanın en faziletlisi olmak da şart koşulmaz. Bu normal imamlıkta da böyledir. Yani tamamen günahsız olacak diye bir şart yoktur. Ki zaten böyle olsa bugün bizler de dahil kimsenin arkasından, yani arkasında namaz kılabileceğimiz kimse bulamayız belki de. Bu devlet başkanlığında da böyledir. Ve yani bir günah işledi diye o devlet başkanı da azledilmez. Çünkü her kötü kimsenin ve her iyi kimsenin arkasında namaz kılınır ve bunların cenaze namazı kılındırılır diye de zaten hadis-i şerif vardır.
Ancak imamlıkta yani devlet başkanlığında velayeti kamileyi mutlaka şart koşulur. Bakın bu kelime önemlidir. Yani velayeti, velayeti kamileyi mutlaka ne demektir? Bu kelimeyi bilmek lazım. Velayet, velayeti kamileyi mutlaka demek yani bir, erkek olacak. İki, buluğ çağına girmiş olacak. Üç, Müslüman olacak. Ve dört, İslam yurdunun hudutlarını muhafazaya kadir olacak. Beş de zalimden mazlumun hakkını kurtarabilecek güçlü bir siyasete sahip olacak. Velayeti kamile mutlaka devlet başkanlığı için şart koşulur. Velayeti kamile mutlaka da budur. Ama masum olmak, günahsız olmak şart koşulmaz. Yani İslam'a göre devlet demek zaten İslam'ı tatbik eden sistem demektir. İmam yani devlet başkanı şeriat ile hükmeder, hükme, hükümlerini infaz eder. Şeriata aykırı hiçbir hareket edemez. Eğer böyle bir idare yoksa Müslümanlar böyle bir şeriat devletini kurmakla yükümlüdür. Laiklik de tam bunun zıttıdır. Çünkü dinin devlete karışmamasını esas alır. Şeriat devletinde idare esnasında karşılaşılan bütün meseleler şeriata göre halledilir. Halledilmesi lazım. Şeriatın dışında hüküm verilemez. Bunun da bir usulü vardır. Mesela Kur'an'da doğrudan var olmayan bir mesele olursa sünnete bakar devlet. Orada da yoksa sahabe kavline bakar. Orada yoksa icmaya bakar. Orada yoksa kıyasa gidilir. Burada devreye zaten içtihat girer, mezhep girmiş olur dolayısıyla. Yani Osmanlı'da da zaten Şeyhülislamların hükümleri hep e, devlet başkanının bile hükmünden üstündür. Neticede fetvayı veren müftüdür, Şeyhülislam'dır. İslam, İslam'ın sınırları dışına çıkılmamış olur. Ayrıca bir takım hususlar için de örf ve adete bakmak, devlet reisi seçmek için seçim yapmak gibi nice hükümlerden dolayı da, dolayı olarak da zaten bunlar da şeriatta mevcuttur. Yani devlet örfe, kültüre de uyabilir mi? E tamam, ilk başta şeriata bakacaksın. Şeriatta bir şey yoksa, bir aykırılık yoksa örfe de uy, adete de bak. Onlarda bir sıkıntı yok zaten. Bu da İslamiyet'te e, öğretilen bir şey. Bu zaten İslamiyet'te var. Mesela e, devlet başkanının dikkat edelim. Bir örnek vereyim diyor şey yapıyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem benden sonra devlet başkanını şu metotla seçin. İşte genel şurayla mı, özel şurayla mı, cumhuriyet şekilde mi, monarşi şekilde mi, babadan oğula geçer şekilde mi? Bunu tam bir emir vermemiştir. Ve farklı farklı da olmuştur. Mesela Hazreti Ebubekir genel şurayla, Hazreti Ömer özel şurayla, bazıları kılıç hakkıyla başa gelmiştir. Yani bunu tamamen bir şey söyleseydi bu da emir olurdu ve ona göre hareket edilirdi ama böyle bir şey emredilmemiş. Dolayısıyla ha şu şundan daha iyidir, şu şundan daha faydalıdır diyebiliriz ama böyle bir emir verilmemiş. E, devlette duruma göre hareket edilir.
kırk beş. Allah'ın yaratmış olduğu her şeyde hayır var mıdır? Şimdi bu soru şu şekilde aklımıza takılabilir. Mesela Cenab-ı Allah cehennemi yaratmış, kötülükleri yaratmış, günahları yaratmış. Aklımıza ne geliyorsa kötü olarak, şer olarak bildiğimiz şeyleri de Cenab-ı Allah yaratmış. Ama şunu anlıyorsunuz, kainatta hiçbir şey boşuna yaratılmamış. Şer olarak görüyorsunuz ama bir kayda var. Ee, hiçbir şerrin iç, hiçbir şey mutlak şer değildir. Muhakkak içerisinde bir hayır vardır. Mutlak şer olsa zaten yaratılmaz. Öyle söyleyelim. Ee, bir sebebi vardır yani diyelim. Çünkü kainatta hiçbir şey boşuna yaratılmamıştır. Dikkat edelim, Cenab-ı Allah evvel ma halakallahu nur, ilk yaratılan nurdur. İlk nuru yaratmıştır. Bu nur ona yakışan her şeyi temsil eder. Nura karşı olan ise zulmettir. Cenab-ı Allah hayrı da şerri de yaratmış, lakin şerden razı değil. Emalede bu kaydı var. Ee, ve Cenab-ı Allah hiçbir şeyde boşuna sebepsiz yaratmamış. Ve hiçbir şeyde mutlak şer değildir. Misal, nefis kötü diyebiliriz ama o nefisle mücadeleden dolayı insan melekten daha üstün duruma gelebilir. Ve yine günaha kötü gözle bakarız ama günahın bile yaratılma sebebi vardır. Hiç değilse insanı Allah'tan ayıran bir özellik olduğu için Müslümanı kibre sokmayıp, insanın acizetliliğini düşündürüp insana insan olduğunu hatırlatır, pişmanlık hissine sebep olur ve kul pişmanlığından dolayı tövbe eder. Cenab-ı Allah da tövbe eden kullarını çok sever. Yani şöyle düşünün, İnnallâhu yuhibbut tevvâbin diyor ayette. Tevbe edenleri seviyor. E, tevbe etmek için ne lazım? Günah. E demek ki günahın da bir sebebi varmış. Tabi burada demek anlaşılmasın ki günah işlemek iyi bir şey. Ama her şeyin bir sebebi var. Onu demek istiyorum. Yani Cenab-ı Allah'ın hiçbir ismi ve hiçbir sıfatı boşuna var olmuş değildir. Misal, Cenab-ı Allah Tevvab ismi varsa bu Tevvab isminin tecelli edilmesi lazım. Rauf ve Rahim ismi kullarına merhamet etmek için bu sıfatın tecellisi meydana gelmesi lazım. Ee, Tevvab ismi, tevbeleri kabul eden, tevbe olabilmesi için günah meydana gelmesi lazım. Tevbe isminin tecellisi meydana gelsin. Bu demek değildir ki tabi tekrar diyelim günah işlemek normal bir şeydir, işleyebiliriz ama Kısacası burada şuna dikkat etmek lazım ki hiçbir şey boşuna yaratılmamıştır ve hiçbir şey de mutlak şer değildir. Ben onu anlatmaya çalışıyorum. Yani Cenab-ı Allah'ın yaratmış olduğu her şeyde bir hayır vardır. Hiçbir şey mutlak şer değildir. kırk altı. Allah'ın sıfatları zatının aynı mıdır, gayrı mıdır? Bu da Emali'den ve akaid kitaplarından alınmış bir kaydı, kaidedir. Çok belki bize e, yani lazım olmayabilir veyahut da çünkü bu ilimle uğraşanlar için bu cevap lazım. Belki bu cevap bizim katımızda hiç duymadığımız bir şeydir. Veyahut da çok da karıştırmamız lazım gelen bir soru değil. Öyle olsa da yine de almak istedim. Cenab-ı Allah'ın sıfatları e, zatının ne aynıdır ne de gayrıdır. Bunun cevabı bu. Çünkü eğer sıfatlar zatının aynıdır dersek o zaman sıfat yok demek oluruz ki Allah'ın sıfatları yok demek de yanlış olur. Yok gayrıdır dersek bu sefer de Allah'ın sıfatları zatından ayrılıyor demek oluyor ki ikisi de caiz olmuyor. İşte ilmi kelamda sıfat-ı ilahi, zat-ı ilahine ne aynıdır ne gayrıdır diye bir kaide var. Bunu da buraya yine almak istedim. Yine Emali kaydından, itikat kitabımızdan, akaid kitabımızdan şöyle bir soru soruluyor. Allah'a şey demek ve zat demek caiz midir? Şimdi insanoğluna ağzına sürekli yapışmış olan bir şey var. Yani şey. Şey eşyanın cemidir. Her şeye şey kelimesini kullanıyoruz. Allah'a da şey diyebilir miyiz? Şimdi şu manada düşünecek olursak Allah'a şey diyebiliriz. Ama ağzı alışkanlığı olduğu için. Yoksa eşya manasında şey diyemeyiz. Ve yine Allah'a zat diyebiliriz. Ama zat demek de e, diğer varlıklar gibi değil. Bir şeye zat diyebilmek için cihat-ı sittesi, yani zat normalde cihat-ı sittesi olan bir varlık demektir. Cihat-ı sitte ne demek? İşte ön, arka, yukarı, aşağı, sağ, sol. Yani altı yön. Altı yön bir varlığın etrafında altı yön mutlaka vardır. İşte buna zat deniliyor. Ama Allah'a zat derken bu manada söylememiz lazım. Burada bir not aldım. Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri diyor ki, mahluk olan bir şeyden cihat-ı sitteyi nefyetmek onun yokluğundan haber vermektir. Cenab-ı Hak'tan cihat-ı sitteyi nefyetmek onun varlığından haber vermektir. Cihat-ı sitte diye bir şey yoksa demek ki orada varlık diye bir şey yok, Cenab-ı Allah var. Ama cihat-ı sitte diye bir şey varsa orada varlık var. Yani bir cisim, bir madde var.
Yani kısaca şey diyebiliriz. Ancak eşya gibi değil, zat da diyebiliriz. Ee, ancak cihad-ı sitteden hali olmak şartıyla. kırk sekiz. Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamı olduğuna göre Kur'an-ı Kerim mahluk mudur değil midir? Kelam meselesi. Kelam-ı Rabb an cisil mekali. Şimdi Allah'ın kelamına biz mahluk diyemeyiz. Kelamı ikiye ayırmak lazım. Birincisi kelamı nefsi, ikincisi kelamı lafzi. Zat-ı ilahi ile kaim olan kelama kelamı nefsi denir. Bizim okuduğumuz seslere de kelamı lafzi denir. Bunu birbirinden ayırmak lazım. Kur'an-ı Kerim mahluk şimdi. Yüzeysel olarak baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'e mahluk dersek, yani yaratılmış bir şey dersek iyi de Allah'ın kelamı, Allah'ın kelamına sen nasıl mahluk diyeceksin? E, mahluk değil desek iyi de burada işte kağıtlar var, e, bizim sesimiz var, harfler var. E, bunların hepsi de mahluk. Sonradan yaratılan bir şey. İşte bunlar birbirine ayırt etmek lazım. İşte bu ayırt da nedir? Kelam-ı nefsi, kelam-ı lafzi. Kelam-ı nefsi mahluk değil. Kelam-ı lafzi, yani lafızlar, sesler, harfler büründüğü için buna da mahluk diyeceğiz. Bunlar birbirinden ayıracağız. Çünkü Kur'an harf ve sese bürünerek insanlar tarafından okunuyor. Yani burada şunu da anlamayalım. Allah aynı insanlar gibi harf ve ses, yani Allah'ın konuşması aynı insanlar gibi olacak diye bir şart yoktur. Allah insanlar gibi konuşuyor, harfle, sesle konuşuyor diye bir şey yoktur. Allah konuşacak diyelim. Ee, buna inandık, bitti. Allah görünecek, buna inandık, bitti. Yoksa şu şekil göreceğiz, bu şekil olacak, böyle bir şey yoktur. Sadece inanacağız, gerisini Allah'a bırakacağız. Ha, bizim katımızda harfler var, sesler var. Harflere, seslere bürünerek Allah'ın kelamını biz öğrendik. Bu bize öğretilen bir şey. Bunu bu şekilde anlayalım. kırk dokuz. Kur'an-ı Kerim'in mealini okuyarak hüküm verebilir miyiz? Önemli bir mesele. Kur'an-ı Kerim mealini okuma, okuyarak bir kere cahilce hüküm veremeyiz. Ha, meal okumak iyidir ama çok dikkat etmemiz lazımdır. Kendi kafamıza göre ayetlere hüküm verirsek, hele muhkem neyse de müteşabih ayetlere, biz dinden bile çıkabiliriz cahilliğimizden dolayı. Çünkü bazı ayetler vardır ki anlaşılmayabilir. Kur'an bütünlüğü lazımdır. Nasih mensuhluk meseleleri lazımdır. Misal, Fetih Suresi onuncu ayette Allah'ın eli onların eli üzerindedir. Yedullahi fevga eydihim.
Bu manayı hakikat e, manasında, yani Allah'ın eli olarak tutup da alırsak dinden çıkarız. Çünkü ha, sıfat olarak Allah, Allah böyle bir şey söylediyse tamam, İnandık, hükmünü Allah'a verdik, o ayrı bir şey. Ama tutup da Allah'ın eli diyorsa biz de insanların eli gibi anlarsak dinden çıkarız. Çünkü diğer ayeti ters. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. O hiçbir şeye benzemez diyor. Yani ayet ayete bu zaman zıt olmuş oluyor eğer bu manayı verirsek. İşte bunu da ilim bilmek lazım ki ayırt edebilesin. Kur'an bütünlüğüne uyuyor mu, uymuyor mu? İşte bir ayette mana vermek için ilk başta manayı hakikata bakacaksın. Manayı hakikat mümkün olmazsa mecaza gideceksin. E burada da mümkün olmuyor. Yani bizim anladığımız şekilde mümkün olmuyor. Yoksa Cenab-ı Allah yedullahi fevga edihim bu kelimeyi kullandıysa e, tamam e, bir sıfat olarak olabilir. Ve bunun manasını da İmam Malik gibi Allah'a bırakmışızdır, inanmışızdır, bitti. Ama bunun dışında tutup da cahilce Allah'ın eli var diye inanırsak dinden çıkarız. Veyahut da Er-Rahmanu alel arş isteve örneğinde de bu. Tutup da Rahman arşın üzerinde oturdu diyemeyiz. Kur'an bütünlüğüne uymaz deniliyor ki Kur'an'ı anlayabilmek için on altı dalda ilim sahibi olmak lazımdır. ellinci sorum. Hazreti İsa Aleyhisselam geldiği zaman bir mezhebe uyacak mı? İslamiyet'te ve İsa sefe yu'ti sefe yu'ti sümme bir kaide vardı. Yani Hazreti İsa Aleyhisselam'ın geleceğiyle alakalı. Arapçası şu an aklımdan çıktı. Şimdi ehli sünnet inancına göre Hazreti İsa Aleyhisselam, bunu uzunca an, almadım uzun olur diye. E, farklı ayetlerden farklı manalar çıkarılsa da araştırdığım zaman işte Hazreti ehli sünnetin görüşü Hazreti İsa Aleyhisselam göğe yükseldi ve tekrar gelecek. Ha sebebi hikmeti nedir? Şöyle söylüyor. Çünkü Hazreti İsa Aleyhisselam e, Cenab-ı Allah'tan bizim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmeti olmayı istemişti. Cenab-ı Allah da onun duasını kabul etti diye biliyoruz. Yine de Allahu alem esas sebebi nedir diye Allah'a bırakırız. Şimdi Hazreti İsa Aleyhisselam gelecek. Peki geldiği zaman bir mezhebe uyacak mı? Uyacaksa hangi mezhebe uyacak? Şimdi içtihat meselelerine yavaş yavaş giriyoruz. Çünkü elli birinci soruda bir insanın mezhebe bağlanması şart mıdır? Peygamber zamanında neden mezhep yoktur?
İşte mezheple alakalı bir ayet, hadis delil olarak var mıdır? Bunları bir diğer videoda inşallah anlatmaya çalışacağım ama şimdi kısaca şöyle söyleyelim. Hazreti İsa Aleyhisselam geldiği zaman bir mezhebe uymayacak. Neden uymayacak? Kendi bilgisine göre hareket edecek, öyle diyeyim. Çünkü bir müçtehit başka bir müçtehidi taklit edemez. Sadece kendi içtihadıyla amel eder. Zaten eğer kendi e, bir müçtehit başka müçtehidi taklit ederse bu sefer kendini yalanlamış olur. Yani sen bir şey biliyorsun, madem biliyorsun o zaman niye başkasını taklit ediyorsun? Yani içtihat derecesine gelmişsen başkasını taklit edersen kendini yalanlamış olursun. Hazreti İsa da bir müçtehit olduğu için kendi içtihadına göre amel edecek. Başka bir müçtehidi taklit etmeyecek. Ancak şöyle söyleniyor. Kendi bilgisine göre hareket ettiği ameller de daha çok Hanefi mezhebine uygun olacağı söyleniyor. Bu konu hakkında Mektubat-ı Rabbaniye'den bilgi almak iyidir. Bir müçtehit başka bir müçtehidi neden taklit edemez? Çünkü içtihat demek kişinin geriye hiçbir gücü kalmayıncaya kadar uğraşıp bir hükümde ayet veya hadisten delil elde etmesidir. Burada iki temel unsur var. Biri delil olan ayet veya hadis ki onlarda asla hata ve noksanlık olmaz. İkinci unsur ise eğer müçtehitte içtihat ehliyeti varsa ve bir meselede içtihatla hüküm veriyorsa o hüküm ona göre hakikat olması gerekir. Bu sebeple başka görüşlere itibar etmesi inandığı bir hakikati inkar etmesi demektir. Yok eğer içtihat derecesinde değilse veya başka içtihatların olduğu bir meselede kendisi içtihat etmemişse başka içtihatları kabul edebilir. Yani içtihat derecesinde değilsin, mukallit derecesindesin, tamam taklit et. Veyahut da ilmin içtihat derecesindedir, müçtehit derecesindedir ama bir mesele vardır ki o mesele hakkında içtihat derecesinde değilsin. Bilmiyorsun yani, o durumda taklit edebilirsin. Çünkü kendi içtihadıyla bir hakikata o meselede varamamış demektir. İşte burada taklit edebilir. Yani Hazreti İsa, kısaca Hazreti İsa Aleyhisselam geldiği zaman bir mezhebe uymayacak. Neden? Çünkü kendi müçtehittir, içtihat derecesinde ilme sahiptir. Ama deniliyor ki daha çok Hanefi mezhebine, yani içtihat ettiği hükümler daha çok Hanefi mezhebine uygun olacak. Yine şöyle işaret ediliyor. Kıyamete yakın Hanefi mezhebi e, yaygın olarak devam edileceği işaret ediliyor. Yine de e, dört mezhebinde hak olduğunu anlat, a, inanıyoruz ve mezheplerle alakalı da bir diğer e, şeyde, videoda bu sorulara cevap vermeye çalışacağız.